Bir marka düşün, müşterisi değil de taraftarı var. Tartışıyor, savunuyor, satın alıyor. İşte buna fandom ekonomisi diyoruz. Fandom aslında fan topluluğu demek. Yani bir markaya, bir sanatçıya ya da hikayeye duyulan aidiyet duygusu. Swiftiler gibi düşünebilirsin. Fandom ekonomisi ise bu tutkuyu ekonomik ve sosyal bir güce dönüştürmek. Bir markanın çevresinde oluşan duygusal bağlılık, alışveriş, etkileşim ve görünürlük. Taylor Swift hayranları, Rihanna hayranları, konser biletleri, tişörtler, sweatshirtler, film biletleri alıyor. BTS Army sadece müzik değil, bir yaşam tarzı tüketiyor. Harry Potter, Stranger Things, Tesla, hepsi aynı formül. Tutkudan topluluk, topluluktan ekonomi yaratmak. Bu model pasif tüketiciyi aktif katılımcıya dönüştürüyor. Özetle bir topluluğun parçası olmak bir kimlik haline geliyor. Yani bugünün pazarlaması artık ürün değil, aidiyet satıyor. Peki senin markan bir hikaye mi anlatıyor yoksa bir topluluk mu yaratıyor? Ben Tuğçe, pazarlama, kültür ve yapay zekanın kesişiminden konuşuyorum. Takip et çünkü bu tarz içerikler sana iyi gelecek.